Park Güell Barcelona'dayım ve hava çok güzel bugün. Gaudi'nin eserlerini görmek için geldim ve karşımdaki manzara gerçekten çok çok güzel. Bir taraftan deniz. Karşıda da La Sagrada Familia görünüyor. Şu karşıdaki binada Gaudi'nin eserlerinden bir tanesi. Yani bayağı herkes bir yere toplanmış. Orada galiba en, en güzel fotoğraflar oradan çekiliyor sanırım. Evet. Ya Gaudi'nin eserleri gerçekten çok özel. Doğayla iç içe zaten. Hani eğer gerçekten böyle bir dikkatle baktığınız zaman fark edeceksiniz. Mesela şu köprü, hani taşlar bile düşünerek koyulmuş, düşünerek tasarlanmış. Ve özellikle bu renkli detaylar, renkli taşlar ve bu curved design'la hani gerçekten çok güzel bir sanat ortaya çıkıyor. Palmiyeler de muhteşem bu arada. Bu park 1900'den 1914'e kadar yapıldı. Ondan sonra da park olarak işte insanlara sunuldu. Şuradan da gerçekten çok güzel görünüyor.
Biletler, eğer bilet almak istiyorsanız önceden, ki almak zorundasınız. Online Park Güell'in sayfasından 10 euroya alabilirsiniz. 10 euroya bilet alıyorsunuz ve işte mesela diyelim ki saat 5 için rezervasyon yaptırdınız, bilet aldınız. Hani en geç 5.30'da burada olmanız gerekiyor ki içeri girebilesiniz. Yoksa almıyorlar. Şu bina bile gerçekten çok çok güzel. Çok değişik. Sıra dışı. Gaudí aynı zamanda bayağı <coughs> yani kendi dinini seviyordu. Ve biraz da dine veya dinle olan düşüncelerini eserlerini de yansıtıyor açıkçası.
A gente tá perto do nosso.
I thought you were taking a selfie with it when you were taking.
That's actually a good idea. That's a good idea. I'm gonna do that.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum ki burada gerçekten çok turist var ve gerçekten hani park muhteşem bu arada ama çoğu turist gerçekten buraya geliyor ama hani gerçekten hiçbir şekilde ilgilenmiyor parkla veya sanatla. Hani sadece gerçekten böyle bir resim çekeyim gideyim arkadaş. Hani o kafalarda. Instagram'a koyayım, Facebook'a koyayım. Beni görsünler gibi düşünceler ki belli oluyor zaten kimin gerçekten ilgili olduğu, kimin olmadığı. Ya sorun değil ki hani istemiyorsan gelmek gelmeyeceksin. Hani sadece bir resim çekeyim diye buraya geliyorsan yazık yani, zamanına yazık. Hani gezip de mesela şu taşlara bakan çok az insan görüyorum mesela. Çok okul grubu falan var. Bayağı hani gruplaşma, group visitler çok var. Burası aynı zamanda bayağı yüksek. Barcelona'nın bir sakin bir semti.
Hava çok güzel bugün bu arada. Evet, Barcelona'da geziyorum arkadaşlar. Şu taraftan gitsem buradan zaten gelmiştim. Öbür taraftan da bir bakalım neler varmış. Barcelona halkı ve genellikle Katalonya halkı Gaudi'ye çok değer veriyor, çok sahip çıkıyorlar. Hani Barcelona'nın en büyük değerlerinden bir tanesi diyebiliriz. Sanatın değeri biliniyor. Bu çok önemli. Şurada küçük bir restoran var. Ha, kuşlar gerçekten acıkmış. Bayağı böyle bir masaya çıkıp yemek yiyorlar. Yokuşlu bir park. Yani bir çıkıyorsunuz, bir iniyorsunuz. Barcelona'da aynı zamanda her yerde şu Katalonya bayraklarını görebiliyorsunuz. Sağ tarafta da güzel bir spor alanı yaratılmış çocuklar için. Basketbol, futbol gibi çocuklar gayet keyifli bir şekilde zaman geçiriyorlar. Açıkçası bir okul mu bilmiyorum. Ha, evet, bir okulmuş. Escola Valderi Reixac. Gerçekten çok güzel bir yerdeymiş okul.
Sanatla iç içe. Yani mesela şurada çok güzel görebiliyoruz taşlarla nasıl oynandığını ve aynı zamanda hani gerçekten böyle bir sanki bir ağaçmış gibi dizayn edilmiş. Zaten dediğim gibi Gaudi'nin doğayla iç içe olması ve ağaçlarla, özellikle ağaçlarla oynaması sanatında bayağı bir <clears throat> görünüyor. Yani buradan geçebiliyor muyuz? ¿Es posible pasar o?
Normalmente solo la gente del cole.
Normalmente no, pero... Ah, del colegio. Ah, está bien. Pero yo no. <laughs> Por ahí, gracias. Maalesef geçemiyorum. Sadece kolejde çalışan ve kolejde okula giden insanlar içinmiş geçmek. O yüzden maalesef böyle bir dönüş yapacağım. Ama ne yapalım? Kurallara uymak gerek. Şuradan geçiyorum şimdi ama hani bilmiyorum nereye tam olarak çıkıyor. Arkadaşa bir sorayım. ¿Puedo entrar al otro sitio también?
¿Dónde quieres ir?
¿Cómo?
¿Dónde quieres ir?
Sí.
Sí, puede ir así.
Muchas gracias, señor. Evet, arka taraftan girme imkanım da var. Şu ağaçlar müthiş. Zaten parkın yolu da böyle durmadan bir sağ sol, yani bir curved olayı var burada. Hani Gaudi'nin eserlerinde de görebiliyoruz.
Sonst sieht das ja wirklich mehr nach Ende aus.
Arkadaşımız da canlı yayın yapıyor. Evet. Yükseliyoruz biraz. Tam olarak emin değilim, oradan mı geldim, buradan mı geldim. Ben buradan mı gideyim? Evet, Park Güell gerçekten tavsiye ederim. Gelin bakın, sanatları görün. Bilmiyorum, sabahları da gelebilirsiniz ama hafta içi geliyorsanız eğer sabahları gelin. Hafta sonu sakın gelmeyin derim, tavsiye ederim. Çünkü bayağı kalabalık oluyor. Çok turist var zaten Barcelona'da genel olarak. Veya 5'ten sonra azalıyor. Zaten web sitede görüyorsunuz saatleri ne zaman, hani daha çok ne zaman daha kalabalık olduğunu görebiliyorsunuz tiketi alırken. Evet, çok palmiyeler var. Yeşillik çok. Ve antik binalar. Buradaki her bina Gaudi'nin eseri değil ama mesela evet okulmuş gerçekten de, şu an görüyorum. Çocuklar okul sınıfın içindeler. Demin konuştuğumuz yeri diyorum. Açıkçası evet, şu arkadaşımız da bir şeyler satıyor işte turistlere. Arkadaşımız gibi çok Hindistanlı, Pakistanlı, Bangladeş'ten gelen çok göçmen var burada yaşayan da. Onlar da işte daha çok böyle küçük kiosklarda, küçük süper marketlerde çalışan ve işleten insanlar. Hani Türkler nasıl Almanya'da dönerci ve restoranlar veya kiosklar işletiyorsa bunlar da işte buranın Türkleri diyebiliriz.
Tuvaletler de var tabii ki. Manzara buradan yine görünüyor. Bu köprü gerçekten bayağı bayağı uzunmuş. Hep aynı şekil tasarlanmış. Karşıda da bayağı, şu an buradan çok iyi görünüyor La Sagrada Familia. Buradan da çok uzak değil aslında. Trenle veya pardon metroyla 3, 4, 5 istasyon falan galiba. Bayağı hoş duruyor. Tamirde şu an ama güzel duruyor. Kuşlar da orada kendilerine yuva yapmışlar. Sesleri de gerçekten çok güzel geliyor. Evet. Buradan da bir çıkış var. Evet, yokuşlu bayağı ama yani keyifli de aynı zamanda çünkü nereye giderseniz bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Deniz de görünüyor. Evet. Herkes bir şekilde video çekiyor buradan. Manzara güzel olduğu için. Buradan bir çıkış yapmak istiyorum ama hata mı yaparım? Çok yüksek. Gerçekten çok yüksek.
Burada oturmak için de parklı banklar falan var. Oturuyorlar. Keyif yapıyorlar. Baya yüksek ama bir bakalım. Yanınızda her zaman su bulunsun. Bayağı bir yüksek oldu ya. Bakalım. Çok basamak kalmadı. Yani burada da her yerde şu taşlarla karşılaşıyorsunuz. Bayağı yükseldik. Şu bina da gerçekten çok güzel. Oradan yine aşağı gidiyor tam olarak. Ben gelmişken tam yukarı çıkayım. Evet, arkadaşlarımız her yerde. Turistler için bir şeyler satmaya çalışıyorlar işte.
Può essere per perché il nostro organismo?
Ah no, this is
No, no, sei colano. Sei colano.
Buradan da bayağı güzel bir manzara var gerçekten. Bilmiyorum, biraz İzmir'e mi hatırlattı sanki? Muhteşem bir manzara var. Daha kaç kere diyeceğim bilmiyorum. Ama gerçekten de her yerde de manzara çok güzel. Hani hele ki buradan. El Kol. Evet, orada sağ taraftan çıkış. Ha bak, buradan da çıkış var. Sağdan da galiba sanırım. Evet, oralardan çıkış oluyor. O yüzden geri dönüyorum. Bir şekilde işte ben de çıkmaya çalışacağım bir yerden ama artık nereden çıkarım bilmiyorum. Evet, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.